Ben bilirim de sevgili Emir ve Mehmet Ali ile beraber Beyaz Futbol'dan derbi yarışması yapacağız. Kısa sorular, önlerinizde buton var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet.
Hanginiz bilir göreceğiz. Aşağıdakilerden hangisi iki takımda oynamamıştır? Mehmet Topal, Emre Belözoğlu, Caner Erkin, Burak Yılmaz, Egemen Korkmaz. Sen bastın.
Egemen Korkmaz.
Egemen Korkmaz doğru. Hangisi ezeli rekabette daha çok gol attı? Alex, Hacı.
Alex.
Alex.
Kaç gol?
on bir.
İzleyicilere bırakıyorum. Hangisi yaş olarak daha büyük? Aykut Kocaman, Tanju Çolak.
Aykut Kocaman.
Tanju Çolak.
Sizce? Tanju, Tanju, Kral Tanju altmış iki yaşında. Kral Aykut altmış yaşında. İkisine de selam olsun.
Geçen kitabını okumuştum.
Hangisi Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde daha çok kırmızı kart gördü? Lugano, Melo.
Felipe Melo.
Lugano.
Hangisi Fenerbahçe Galatasaray derbisinde daha çok gol attı? Robin van Persie, Didier Drogba.
Van Persie.
Van Persie.
Van Persie iki, Drogba bir.
iki bir.
Süper Lig'de, Süper Lig'de bak Türkiye Kupası değil. Oynanmış en son Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skoru.
sıfır sıfır.
Bravo. Bakalım Fenerbahçe'yi ne kadar tanıyorsunuz? Büyük derbide bin dokuz yüz elli dokuz öncesi dahil. Büyük derbide, dev derbide en fazla gol atan futbolcu kim?
Zeki Rıza Sporel.
Bravo. Kaç gol?
yirmi iki mi yirmi üç mü öyle bir şey.
yirmi dokuz. Mükemmel bir soru geliyor. İkisinin de mekanı cennet olsun.
Lefter ve Metin Oktay sorusu mu?
Lefter Küçükandonyadis ve Metin Oktay. Derbide en fazla hangisi gol atmıştır?
Lefter.
Metin Oktay kalıyor bana.
Sen kazandın. Metin Oktay on sekiz, Lefter on yedi.